Selamlar değerli dostum. Dersime hoş geldin. Umarım iyisindir. Bir edebiyat dersinde beraber sizinle beraber önceki dersimizde halk edebiyatına giriş yaptık. Anonim halk edebiyatını inceledik. Şimdi ise bu dersimizde aşık tarzı halk edebiyatını göreceğiz, inceleyeceğiz. Halk edebiyatının bir kolu, e, aslında kolları içerisinde de pek çok özelliğin benzediğini görüyoruz. E, fakat birbirinden ayrılan noktalar da var. Bugün onları da e, bütün detaylarıyla inceleyeceğiz. Peki, hazırsan başlayalım. Pür dikkat dinliyoruz hocam. Kitabımızdan takip ediyoruz. Önemli yerlerin altını çiziyoruz. Notlarımızı alıyoruz, değil mi? Sınavda işimize yarayan bilgileri şöyle bir çek ediyoruz, hafızaya atıyoruz. Verimli bir ders olacak. Eminim ki faydasını göreceksin. O zaman haydi bakalım, e, hızlı bir başlangıçla başlayalım aşık tarzı halk şiiri dersimize. Peki sevgili dostum, halk edebiyatının genel özelliklerinden bahsettik biliyorsun. Ee, anonim halk edebiyatından da bahsetmiştik. Az çok e, özellikler itibariyle yavaş yavaş kafamızda halk edebiyatına dair bir şeyler oturdu zaten. Şimdi bugün de bunu iyice oturtmuş olacağız. Benzer özellikler olacak, ayrılan özellikler olacak. Ee, ama çok kolay olacağına adım gibi eminim. Şimdi konumuzun adı aşık tarzı halk edebiyatı bir kere. Ee, anonim halk edebiyatından ayrılan bir yanı, yanı var dikkat edersen. Anonimde ne demiştik? Adı üzerinde anonim, başlığı böyle zaten. Anonim deyince yazanı söyleyeni belli olmayan akla gelmeli demiştik değil mi? Zaten böyle, böyle bu şekilde sözlü bir gelenek içerisinde e, buradaki ürünler ortaya çıkıyor. Sonrasında yazıya geçiriliyor, günümüze kadar e, geliyor demiştik. Ama adı üzerinde aşık tarzı halk şiirinde artık aşıkların ismi cismi belli hocam. Değil mi? E, hatta işte bu aşık ya da ozan denilen kişilerin, hatırla İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda ozan, e, kam, baksı değil mi? Şaman gibi isimler de vere, verilebiliyordu. Saz eşliğinde söyledikleri edebi ürünler etrafında oluşmuş bir halk edebiyatı kolu aslında. Yani bu kolu aşıklar e, sazlarıyla icra ediyor. Şimdi buradaki aşıklar tabii ki divan edebiyatındaki gibi böyle müthiş eğitimlerden geçmiş değil. Böyle medrese eğitimi görmüş tipler genellikle çok yok. Ee, birazcık da köylerde, kahvehanelerde, işte bayramlarda, düğünlerde, derneklerde, e, usta çırak ilişkisi içerisinde yetişen, halkla iç içe yaşayan, sade kişiliklere sahip, daha böyle bize yakın, halka yakın insanların olduğunu biliyoruz. Bu e, edebiyatın icracıları. E, bu anlamda aşık edebiyatı sevgili dostum o yüzden genel olarak sözlü bir şekilde ilerlemiş. E, on yedi ve on sekizinci yüzyıldan sonra ise Ne oluyor? E, divan edebiyatında şairlerinden etkilenen, e, kalem şairi olarak da adlandırılan kimi şairler ne yapıyor biliyor musun? Artık e, yazarak ürünlerini vermeye başlıyor. Ama bu yüzyıla kadar e, aşık tarzı halk edebiyatında sözlü bir şekilde e, icra edildiğini, dilden dile aktarıldığını söyleyebiliriz. Biliyorsunuz zaten yazılının çok eski dönemlerde kullanılmadığını defalarca söylemiştik ki adamlar zaten Anadolu'da köy yerinde yaşayan tipler değil mi? Öyle çok e, araç gerece de sahip değiller. Daha böyle sade bir yaşantıda, e, kısıtlı imkanlarda yaşıyorlar bu insanlar. Dolayısıyla sözlü bir şekilde, sade bir şekilde aktarmışlar bu edebiyatı. Şairler Türk filmlerinde de görmüşsündür belki, bilmiyorum. E, ninelerinden belki dedenden duymuşsundur. Şairler böyle omuzlarında yüklendikleri e, sazıyla beraber köy köy, kasaba kasaba, şehir şehir dolaşmışlar. Bu anlamda e, sevdikleri kişiye yazdıkları şiirleri ne yapmışlar? Okumuşlar, değil mi? Gezdikleri her yerde okumuşlar. Yani artık bu adamların işi gücü bu. Yani öyle hobi olarak hadi bakalım arkadaş arasında iki tıngırdatayım falan öyle değil hocam. Tamamen baştan sona e, bir günü adam ne yapıyor? Gezip e, bu şiirleri saz eşliğinde söyleyerek kahvehanelerde, düğünlerde hayatını bu şekilde idame ettiriyor. Dilleri nasıl peki hocam? Bu anlamda e tabii ki halkın içinden gelen insanlar olduğu için halkın günlük yaşamda kullandığı sade ve anlaşılır bir dil tabii ki onlar da tercih etmişler. E ne anlatıyorlar? Aslında anonim halk edebiyatında da bunu gördük. Aşk var. Tabii ki aşk var. Adı üzerinde aşık tarzı halk edebiyatı değil mi? Tabiat var. Doğa güzelliği var. Ayrılık var. Özlem var. Yiğitlik var. Kahramanlık var. E çeşitli toplum sorunları da olabilir hocam. İnsan davranışları, ahlaki bir takım problemler ve bunlara gelilen, e, getirilen eleştiriler pekala konular arasında söylenilebilir sevgili dostum. Peki başka ne söyleyeceğiz? Şiirlerin son dörtlüğünde şairimizin adı, mahlası geçiyor. Hocam mahlas ne demek? Ya bunu bir takma ad gibi düşünebiliriz aslında mahlas dediğimiz şeyi. Nasıl yani hocam? Şairler bu e, şiir dünyasında eser üretirken ne yapıyorlar? Orijinal isimlerini şiirlerde kullanmıyorlar. Takma bir isim kullanıyorlar ve biz de buna ne adını veriyoruz hocam? Mahlas adını veriyoruz. Genellikle mahlaslar şairlerin şiirlerinin son dörtlüğünde e, meydana gelen takma isimlerdir, takma adlardır sevgili dostum. E, bu anlamda peki aşık tarzı halk edebiyatında nazım birimimiz olarak kullanılan birim nedir? Dörtlüktür tabii ki. Genellikle dörtlük bu anlamda tercih edilmiştir. Peki hocam ölçü ne? Ölçü hece ölçüsünün sekizli ve on birli kalıpları hocam ağırlıklı olarak kullanılmıştır. Hece ölçüsünün sekizli ve on birli kalıpları.
Peki burada kafiye, ritmik unsurlar nasıl? Yarım kafiye yine anonim halk edebiyatında olduğu gibi var. E, yer yerde cinaslı kafiye tercih edilmiş. Hocam irticalen sözcüğünü görürsen ya bu ne diyor ya deme. Ee, çok basit aslında. Şiirler irticalen, yani doğaçlama, içinden geldiği gibi söylenmiş hocam. Hazırlıksız bir şekilde bu anlamda e, gezdikleri, gördükleri yerlerde aktarmışlar, söylemişler, çalmışlar bu anlamda. İrticalen doğaçlama, o anda içinden geldiği gibi diyebiliriz sevgili dostum. Divan edebiyatında görülen kalıplaşmış benzetmeler, mazmun kavramını duyacaksın. Sürekli kullanılan kalıplaşmış benzeme, e, benzetme anlamında olduğunu söyleyebiliriz. Halk edebiyatında da var. Yani sadece divan edebiyatında rastlamıyoruz buna. Hocam tam anlamadım deme. E, çünkü çok basit. Aslında benzetme. Yani şiirde kullanılan e, kalıplaşmış bir takım benzetme ve ifadeler. Mazmun. Nedir hocam mesela? Bizim mesela şiirsel geleneğimizde hep ne yapmışlar biliyor musun? Sevgiliyi, aşığı gülle bülbüle benzetmişler mesela, değil mi? Gül bülbül ilişkisi. Hani hep halk hikayelerimizde, mesnevilerimizde de böyle bir durum söz konusudur ya, değil mi? Ee, bu anlamda işte e, bülbül gülü sever, onun için şakır şarkı söyler, değil mi? Ötüşür. Ee, o yüzden sevgili ve aşık arasında hep böyle ilişki kurulmuş mesela. Al sana bir mazmun. Ya da işte ne bileyim sevgilinin bazı fiziksel özellikleri bu anlamda belli başlı e, şeylere benzetiliyor. Bunlar da bir mazmundur. Nasıl yani hocam? Mesela genellikle sevgilinin dişleri inciye benzetilmiş, değil mi? Güzel, hem de dişe benzeyen hoş bir e, varlık olduğu için inciye benzetilmiş. İşte elmalar yanağa benzetilmiş, hani kırmızılık yönüyle. İşte e, gözler bademe benzetilmiş. İşte kırmızılık yönüyle dudaklar kiraza benzetilmiş. E, kaşlar kemana benzetilmiş falan. Böyle kalıplaşmış sürekli kullandıkları benzetmeler vardır. Şimdi aşık edebiyatı bu anlamda divan edebiyatına kıyasla daha somut bir edebiyat olduğunu söyleyebiliriz hocam. Divan edebiyatı mesela daha soyut. Neye göre? Halk edebiyatına göre tabii ki. Daha e, soyut bir edebiyat ama e, aşık edebiyatı daha somut bir edebiyat. Yani burada hayalden çok e, gerçekliğin, aşığın çevresinde gördüğü hayatın ya da sevdiği insanın, değil mi, ön plana çıktığını, somut yaşantının şiirlerde verildiğini tabii ki görüyoruz. Peki devam ettik. Sevgili dostum, e, aklımızda bulunsun. Divan edebiyatından etkilenen kimi şairlerimiz e, var olduğunu söylemiştik değil mi? Bunlar tabii ki divan edebiyatından etkilendiği için aruzla da şiirler kaleme almışlar. Bu anlamda halk edebiyatı içerisinde de aruzla yazılan şiirler semai, satranç, kalenderi, divan, selis ve vezni ahar adıyla isimlendirilir. Bu aruzun kullanılmış, e, kullanılmış olduğu şiir türleri olacaktır. Bu da aklının bir köşesinde bulunsun. Peki edebiyatımızın yani aşık tarzı halk edebiyatımızın ürünleri nelerdir hocam diyecek olursan koşma. Bunu hatırlayacak olursan halk edebiyatında yani İslamiyet öncesi Türk edebiyatından önce bunun adı neydi hocam? Koşuktu değil mi? Sonrasında aşık tarzı halk edebiyatı içerisinde ne oldu? Bu koşma adını aldı. Buna konu ve itibariyle benzer gelen ee, diğer bir divan edebiyatındaki tür ise ne olacaktı hocam? Tabii ki gazel olacaktı bu anlamda. Bunların isimlendirmesi önemlidir hocam. Sınavlarda karşına gelebilir. Diğer ürünümüz semai, destan, varsağı gibi nazım şekilleri kullanılmış. Bak divan edebiyatında şiirler hep divanlara yazıldığı için adı üzerinde bu edebiyatı divan edebiyatı adı veriliyordu. Fakat burada şairlerimiz şiirlerini cönk adı verdikleri defterlere yazıyorlar hocam. Bu defterlerde topluyorlar. Şiirlere konuya uygun başlık verilmiyor ve şiirler nazım biçimi ya da türü ile isimlendiriliyor. Yani adam şey demiyor. Ben sana mecburum diye bir şiir yazdım demiyor. Ne diyor? Bir koşma yazdım diyor. İşte diyor ki bir semai yazdım diyor. Anlatabildim mi? Bu şekilde e, nazım biçimleri üzerinden şiirler isimlendirilmiş. Günümüzdeki modern şiirde olduğu gibi her şiirin kendi içerisinde ayrı bir başlığı olmamış hocam. E, biçim ve tür üzerinden isimlendirmeler yapılmış bu anlamda. Peki, şimdi en popüler türlerimizden bir tanesi olan aşık edebiyatı için söylüyorum. Koşmadan bir bahsedelim ki İslamiyet öncesi Türk edebiyatında da bunun koşuk olduğunu söylemiştik sevgili dostum bu anlamda. Peki hocam ne bileceğiz, ne söyleyeceğiz? Bir kere aşık edebiyatının en çok tercih edilen, en çok kullanılan tür olduğunu e, söyleyebiliriz bu anlamda. Nazım birimi sevgili dostum ne olacak biliyor musun? Dörtlük. Yine dörtlük kullanılacak. Ee, bizim milli veznimiz hece ölçüsü tabii ki kullanılacak. Ve genellikle dörtlük sayısı üç beş arasında değişiklik gösterir bu anlamda. Tabii e, bu hece ölçüsü ise on birli hece ölçüsüdür genellikle. E, altı artı beş ya da dört artı dört artı üç şeklinde ne yapılır? E, uyaklanır bu anlamda hocam. Sözlü Türk edebiyatındaki dediğim gibi koşuk e, nazım biçiminin devamıdır aslında. Bu anlamda saz eşliğinde ezgiyle söylenen koşmalar da ezgi niteliğine göre Acem koşması, Ankara koşması, Topal koşması ya da Kesik Kerem koşması olarak Çeşitli türlere ayrılabilir. Peki ne anlatılır? Ya halk edebiyatındaki tipik her zaman anlatılan konular işte ayrılık, özlem, yoksulluk, gurbet, sıla gibi pek çok konu ve temaya yer verilir koşmalar içerisinde. Peki hocam konu deyince aklımıza ne gelecek biliyor musun? Konu deyince, yani bir şiirin konusu deyince aklımıza nazım türü diye bir kavram gelecek. Şimdi daha demin söylediğimiz neydi? Koşma dediğimiz şey bir nazım biçimiydi hocam. Tamam mı? Bak sınavlarda bu kavramları çok karıştırıyorsunuz. O yüzden de yanlış yapabiliyorsunuz. Koşma dediğim şey neymiş? Hocam biçimsel özellikleri üzerinden nazım biçimi diyoruz. Şimdi koşmada yer alan, koşmada yer alan konuya göre, işlenen konuya göre de koşma nazım türlerine ayrılıyor. Nasıl yani hocam? Mesela ki insan, hayvan, tabiat güzelliklerinin anlatıldığı koşmalara ne diyoruz? Güzelleme diyoruz nazım türü bakımından. En önemli temsilcisi Karacaoğlan. Ha, eğer koşmamızda kahramanlık, savaş yiğitçe bir üslupla anlatılıyorsa, kahraman, e, kahramanlık duygusu teması öndeyse buna ne diyoruz hocam? Koçaklama diyoruz. Nazım türü olarak koşmanın bir çeşidi yine. Bu türde ise Köroğlu ve Dedeoğlu çok önemli olacak. İkisi de kahramansı yiğitlik şiirleri yazmış. Eğer koşmamızda toplumun ve insanların eksik ahlaki yönleri anlatılıyor, eleştiriliyor, yeriliyorsa buna taşlama adını veriyoruz sevgili dostum. Aynı konunun işlendiği şiirler divan edebiyatında ise hiciv adını alıyor. Batı edebiyatında ise buna satir adı veriliyor sevgili dostum. Çağdaş edebiyatımızda yergi adını alıyor. Bu türün bu edebiyat içerisindeki en önemli temsilcisi ise Seyrani. Gerçekten sivri bir dili var. Yergiyi çok iyi kullanıyor diyebiliriz. Ee, eğer koşmamızda ölen kişinin ardından duyulan üzüntüyü anlatıyorsa, ölüm ve doğal afetler üzerine e, ayrılığı anlatıyorsa bu anlamda e, söylenen türe de ne diyormuşuz? Ağıt diyormuşuz. Demek ki nazım şekli koşma, nazım türü deyince de aklımıza konularına göre güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt gelecekmiş hocam. Çok çok önemli bilgi. Burada bir örneklerimize bakalım hemen. Bir güzelleme örneği Karacaoğlan'ın bu türde ön plana çıktığını söylemiştik. Ela gözüm ben bu ilden gidersem, zülfü perişanım kal, kal melil melil. Bu aynı zamanda beslenene bir türkü biliyorsunuz.
Değil mi? Çok da güzel bir türkü. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melil melil. E, şeklinde bir güzelleme örneği. Bir taşlamaya bakalım hocam. Neydi? Eleştiriyordu. Taş atıyoruz, eleştiriyoruz ya. Bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Herkes yarasına merhem arıyor, deva belli değil, dert belli değil. Gördüğün gibi bu da ne yapmış? Eleştiri yapmış hocam Ruhsati taşlamasında. Şimdi geldik semaiye. Hocam koşmada biz ne söylemiştik? on birli hece ölçüsü demedik mi? Al sana ayırt edici bir özellik. Yani sorularda ben bunları nasıl ayırt ederim diye kara kara düşünmene hiç gerek yok. Çünkü birbirinden gayet net bir şekilde ayırt edici farklı özellikleri var. Koşmalarda on birli hece ölçüsü diyorsak hemen semai'de sekizli hece ölçüsünü çak hocam. Tamam. Yani bir semai olabilmesi için bize ne lazım? sekizli hece ölçüsüyle yazılmış bir şiir lazım. Ve yine bunlar da kendine has bir ezgiyle söylenir semailer. dört altı dörtlük arasında değişir. Dörtlük sayısı dörtlüklerden oluşuyor. Diğer yönüyle değil mi, koşmaya benziyor bu anlamda. Şimdi divan şiirin etkisinde kalan bizim bazı halk ozanlarımızın olduğunu söylemiştik. Onlar ise e, semailerde aruz ölçüsü de kullanılabiliyor. Ama genellikle aşık tarzı halk edebiyatı içerisinde e, tabii ki hece ölçüsüyle yazılmış. Uyak düzenimiz, uyak şemamız ise bildiğiniz koşmayla aynı aslında ama ölçüsü farklı hocam. Yine koşmada işlenen temaların e, semailerde de öğren, e, söylendiğini, işlendiğini tabii ki söyleyebiliriz. Burada ise Karacaoğlan'ın gerçekten semai e, türünde ön plana çıktığını görüyoruz. Genellikle semailer aşk ve doğa üzerine, doğa üzerine genellikle yazılıyor sevgili dostum. Peki, devam ediyorum. Hemen bir semai örneği. Bak, Karacaoğlan ünlü demiştik. İncecikten bir kar yağar. Sevgili dostum aklında bulunsun, yeri gelmişken söyleyelim Elif. Elif ile Karacaoğlan'ı birbirine bağlı hocam. Niye? Çünkü Karacaoğlan sevgililerine hep Elif diye hitap etmiş. O yüzden Karacaoğlan'la ilgili çok önemli bir ipucu Elif ismi. Tamam mı? Karacaoğlan'la Elif'i artık aklımıza ne yaptık? Bağladık birbirine. E, Tozar Elif, Elif diye deli gönül aptal olmuş gezer Elif Elif diye. Bak sayalım. Kaç ölçü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al sana sekizli hece ölçüsüyle gördüğün gibi sevgilisine yazdığı lirik coşkun bir şiir. Zaten ne demiştik? Ya aşk anlatılır, doğa anlatılır genellikle. Yanında da Aşık Ömer'in yine bir semaisini görüyorsun. Gördüğünüz üzere dörtlüklerle yazılmış. Yine sekizli hece ölçüsü kullanılmış hocam. Peki. Şimdi geldik neye hocam? Varsağılara. Varsağılarla ilgili ne bileceğiz? Bir kere Varsağılar Güneydoğu Anadolu'da yaşayan varsak boyu ozanlarınca söylenen şiirlerdir. Ya hocam biz bunu niye biliyoruz? Bir, ipucu olabilir tür açısından. İki, çünkü varsağın içeriğini belirleyen aslında bu Güney Anadolu'da yaşayan varsak boyundaki ozanlar hocam. Bunların tavrı ve üslubu sayesinde varsaklar oluşmuş, varsağılar oluşmuş zaten. E peki neymiş hocam? Bak mesela ikisi içerisinde semai ile ortak özellikler söyleyeceğiz biçim açısından. Ama varsağıları semailerden ayırt etmemizi sağlayacak çok önemli ve bir özellik var ki hocam. Buna yıldız atıyorum. O da nedir? Varsağıların içerisinde daha babacan, daha yiğitçe bir hava duyulur. Ve bu hava bre, hey ve hey, ağlar gibi ünlemler üzerinden uyandırılır, hissettirilir. Ama semaide böyle bir durum söz konusu değildir. Onun dışında kafiye, düzeni, hece ölçüsü falan hepsi se e, semai ile aynı. Yine sekizli hece ölçüsü. E hocam nasıl ayırt edeceğiz? Görüyorsan hey, a, bre yapıştır hocam semai. E, varsa olacak tabii ki. Semailerde bu ifadeler geçmiyor. Bu türde yine popüler çocuğumuz tabii ki Karacaoğlan çok ön plana çıkmış bir isim. Diğer türlerde olduğu gibi. Burada bir örnek bakalım. Karacaoğlan yine tabii ki. Yürü bre Bulgar Dağı. Bak bireyi gördün mü hocam? Yapıştır ya. Bu hemen diyeceksin ki bu varsa. Ya hocam saydım. E sekizde hece ölçüsü çıktı. Semai mi varsa mı? Bire gördün. Yapıştır. E, al diğerine baktık. Behey ela gözlü dilber. Vaktin geçer demedim mi? Harami olmuş gözlerin beller keser demedim. Al sana bire. Değil mi? Gördüğünüz üzere aslında bu türleri ayırt etmek çok çok kolay. Ama doğru özellikleri bilir, doğru sorularda uygularsak. Peki geldik şimdi destana. Ya hocam biz destanı sözlü gelenek içerisinde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda işlemedik mi? İşledik. Ama destanlar anonim olabildiği gibi, yani ee, bu anlamda doğal destan olabildiği gibi değil mi? Yapay destan da vardır. Ve bizim aşık tarzı halk edebiyatında söylediğimiz, yani bir şair tarafından bir şair eliyle yazılan destanlar ne oluyor hocam? Yapay destan oluyor. Ama halk arasında anonim bir şekilde kendiliğinden gelişmiş olsaydı ona ne diyecektik? Ona doğal destan diyecektik. Bu anlamda demek ki aşık tarzı halk edebiyatı da olan destanlar, yani şair tarafından yazılan destanlar yapay destan örneği oluyor. Peki hocam şekil, içerik, özellikler nasıl? Bir kere şekil bakımından koşmayla aynı. Koşmaya benziyorlar.
E, nazım birimi aynı koşmada olduğu gibi dörtlük. Dörtlük sayısı ama uzun oluyor. Değil mi? Konunun e, anlatılışına bağlı olarak. Mesela koşmalar o kadar uzun olmuyor tabii ki. Hece ölçüsünün daha çok sekizli bir de on birli kalıbı kullanılıyor hocam. Tabii ki destanlarda biliyorsun önceki derslerimizden toplumu ilgilendiren, topluma heyecan veren, değil mi? Toplumun hayatını kökünden etkileyen savaş, isyan, kıtlık, kahramanlık gibi pek çok konu anlatılıyor demiştik. Şimdi mesela bizim aşık tarzı halk edebiyatında çok önemli bir sanatçımız var ki Kayıkçı Kul Mustafa denir. Kendisi Genç Osman Destanı diye bir yapay destan örneği yazmıştır. Ve bu da aşık tarzı halk edebiyatı içerisindeki çok önemli bir yapay destan örneği olarak Türk edebiyat tarihine geçmiştir hocam. Kesinlikle aklında kalmalı, bilmelisin. Burada ise Kayıkçı Kul Mustafa'nın işte destanını görüyorsun. Hemen bir göz atalım. İptida Bağdat'a sefer olanda atladı hendeyi geçti Genç Osman. Bak Genç Osman destanından bir bölüm. Vuruldu sancaktar, kaptı sancağı, illetti hendeye dikti Genç Osman. Değil mi? Destan. Bak, savaş, kahramanlık. Eğerleyin kıratımın ikisin, fethedeyim düşmanların hepisin, sabah namazında Bağdat kapısının Allah Allah deyip de geçti Genç Osman diye devam etmiş hocam. Evet sevgili dostum, bugün görmüş olduğumuz bu ürünlerin hepsi, bu özelliklerin hepsi aşık tarzı halk edebiyatına ait özelliklerdi. Gördüğün gibi gayet basit ve sana önemli olan yerleri özellikle gösterdim. Elimden geldiğince işaret etmeye çalıştım ki sınavlarda eminim bunlar, bu bilgiler çok çok fazla işine yarayacak. Peki, beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Keyifli bir ders oldu. Umarım verim almışsındır. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine iyi bak. Hoşça kal.